Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Starbucks'ın çok sevilen mozaik kek tarifiyle geldim. Bazı püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir kabın içerisine dört adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitredir. Mikser yardımıyla krema kıvamına gelene kadar yumurta ve şekeri köpük köpük oluncaya dek çırpalım. Bu işlemi altı dakika boyunca mikser yardımıyla çırpıyorum. Görmüş olduğunuz gibi krema kıvamını aldı. Üzerine bir çay bardağı süt ekliyorum. Kek tarifimde kullanmış olduğum malzemelerin mutlaka oda ısısında olması önemlidir. Ve üzerine yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin ekliyorum. Ben margarin kullandım. Margarinin de mutlaka oda ısısında olması önemli bir püf noktasıdır. Şimdi kuru malzemelerini eklemeye geçiyorum. iki buçuk su bardağı elenmiş un, bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. Ve tekrardan mikser yardımıyla bir dakika boyunca çırpıyorum. Fazla çırpmıyorum ki kek hamurum sönmesin. Kek hamurumu hazırladım. Kek hamurumu görmüş olduğunuz gibi sade olan kısmını ayırıyorum ve yoğurma kabımın içerisinde iki su bardağı kadar kek hamurumdan kaldı. Şimdi üzerine iki buçuk yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı süt ekliyorum. Süt eklememin amacı, kakao eklediğimde kek hamuru katılaşacaktır. Biraz kıvamını açmak için süt ekliyorum ve spatula yardımıyla aşağı yukarı hareketlerle karıştırarak kek hamurumu hazırlıyorum. Kek kalıbımın içerisine kolay dökmek için görmüş olduğunuz gibi ölçü kabının içerisine aldım ve iki hamurumu da hazırladım. Baton kek kalıbının içerisine görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıdın yarısını uç kısımlarından kestim ve içerisine yerleştiriyorum.
Görüntüde olduğu gibi sizler de keserek kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Baton kek kalıbından bu şekilde pişmiş olan kekimiz kolayca çıkacaktır. Kek kalıbımın içerisine yağlı kağıdı serdim. Şimdi sade olan kek hamurumu kalıbımın tabanına boşaltıyorum. Sadece üçte birini ekliyorum. Daha sonra üzerine kakaolu karışımdan ekliyorum. Ve bu şekilde bütün hamur bitene kadar kek kalıbımın içerisine hamurları yerleştiriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Bütün kek hamurlarımı kabımın içerisine aldım ve şimdi çöp şişle şekil veriyorum. Çöp şişi kek hamurumun içerisinde gezdirerek görmüş olduğunuz gibi şeklini verdim. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında elli beş dakika pişiriyorum. Hamurumu fırına vermeden önce tezgahın üzerine bir iki tık vurarak içindeki hava kabarcıklarını alıyorum ve bu sayede kekimizin dokusu daha iyi olacaktır. Kek fırında pişerken fırın kapağını kesinlikle açmayalım. elli beş dakikanın sonunda fırın kapağını açarak bir çöp şişle kekimi kontrol ediyorum. Bu şekilde kekin içerisine çöp şişi batırdığınızda temiz çıktığında kekimiz pişmiş demektir. Eğer çöp şişe kek hamuru bulaştıysa biraz daha pişmesi gerekiyor. Kontrollü bir şekilde keki kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkarmış olduğum keki soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğuduktan sonra kek kalıbımın içerisinden çıkartıyorum. Sıcak çıkartırsanız parçalanma olabilir. Yağlı kağıt sermiş olduğum için kolay bir şekilde çıkarttım. Artık servise hazır. seksen gram sütlü çikolataları kolay bir şekilde eritiyorum ve sizlere de seksen gram sütlü çikolataları kilitli poşetin içerisine alıyorum ve ağzını sıkıca kapatıyorum.
Bir bardağın içerisine de kaynar su alıyorum ve poşeti içerisine koyuyorum. Dakikalar içerisinde eriyecektir. Toplamda bir dakika içerisinde kolaylıkla erittim. Kilitli poşetiniz yoksa buzdolabı poşeti kullanarak da kolay bir şekilde eritebilirsiniz. Bu yöntem çok pratik. Poşetin uç kısmına bir makasla çok küçük bir şekilde kesiyorum ve soğuyan mozaik kekimin üzerine gezdiriyorum. Dilerseniz ekleme edebilirsiniz. Kendimce bu şekilde yorumladım. Ve çok lezzetli oluyor. Üzerine bu şekilde süslemek istedim. Ev halkına ve misafirlerinize hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, aynı zamanda pratik bir tarif. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere kekin dokusunu göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.